Her şey nasıl bu kadar hızlı değişti?
İstiyorsanız
Ben Fatih'i çok seviyorum.
Sevmek de yetmiyor galiba. Emin misin? Onun geri dönüşü yok.
Sen eminsen ben de eminim.
Anlaşmalı boşanmak en doğru yoldur.
Abdullah, Işıl'ın gerçek yüzünü öğrendiğinde sizce ne yapacak? Doğa ile Asil arasında beklenmedik bir yakınlaşma yazılırsa seyirci buna nasıl bakar? Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde fırtına kopuyor. Doğa, Fatih'e karşı boşanma kararını bu kez kararlılıkla yüzüne haykırıyor. Fatih ise büyük bir şok içinde kalıyor ve son çare olarak Kıvılcım'dan yardım istiyor. Ama işin asıl bombası Nursema ve Firaz cephesinde patlayacak. Firaz'ın Doğa'nın arkadaşı Demet'le olan ihaneti ortaya çıkmaya çok yakın. Bu gerçek Nursema'yı paramparça edebilir. Peki sizce Doğa gerçekten Fatih'le ipleri tamamen koparacak mı? Ya da Nursema, Firaz'ın sırrını öğrendiğinde ne yapacak? Yorumlarda yazın, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.